Birimimizin temel amacı e, üniversitemizde engeli olan öğrencilerimizin üniversitemizin bütün akademik, sosyal ve kültürel yaşantısından eşit şekilde yararlanmalarını sağlamak. Birimimiz öğrencilerimizden, engeli olan öğrencilerimizden bir sağlık raporu istemekte. Bu sağlık raporunu getiren öğrencilerimize çeşitli hizmetler sunuyoruz. Bunlardan en önemlisi akademik uyarlama mektupları. Öğrencinin engel durumuna göre akademisyenlerimize yönelik olarak bir mektup yazıyoruz ve kapalı zarfla bunu her öğretim üyesine tek tek ulaştırıyoruz. Bu uyarlama mektuplarında hani derslerde nasıl bir düzenleme, nasıl bir farklılaştırma yapılmasını istediğimizi belirtiyoruz hocalarımıza. Bunun dışında not tutucu hizmetimiz var. Görme engeli olan veya işte geçici bir şekilde kolunu kırmış bir öğrenci olabilir. Görünmeyen engeller de olabilir. Dikkat eksikliği, öğrenme güçlüğü gibi. Not tutmada sıkıntı yaşayan öğrencilerimiz için gönüllü öğrencilerden not tutucu öğrencileri görevlendiriyoruz ve onların yerine not tutma konusunda destek oluyorlar öğrencilerimize. Öğrencilerimizin derslerini daha iyi anlamalarına yardımcı olabilmek için ders partnerleri uygulamamız var. Öğrenciler ders partnerleriyle birlikte haftada on beş saate kadar dilerlerse Engelsiz ODTÜ biriminde, dilerlerse de kendi seçtikleri bir ortamda birlikte çalışma imkanına sahipler. Ayrıca ODTÜ'de engelsiz erişimi sağlayabilmek için özellikle görme engeli olan ve tekerlekli sandalye kullanan öğrencilerimiz için özel donanımlı araçlarımız bulunmakta. Bunun yanı sıra ayda beş defa ücretsiz taksi bileti veriyoruz öğrencilerimize. Erişilebilir kaynak ofisimizden de yararlanabilir öğrencilerimiz. Görme engeli olan öğrencilerimiz basılı materyalleri sesli hale getirebilirler ya da Braille alfabesiyle yazılmış çıktılar alabiliyorlar. Kaynak ofisimiz hemen e, Engelsiz ODTÜ biriminin yanında zaten. Engelsiz ODTÜ birimi olarak amacımız engeli olan tüm öğrencilerimize potansiyellerini ortaya çıkarma ortamı sağlamak ve engelsiz bir ODTÜ yaratmak.